Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir problem sorusuyla birlikteyiz. Diyor ki bir teknoloji mağazası A marka televizyondan yüzde kırk zarar, yüzde kırk zarar dokuz yüz liraya dört tane, B marka televizyondan yüzde otuz kar ve bin üç yüz liraya sekiz tane satarsa kar zarar durumu ne olur diyor. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey öncelikle şu: kar ve zararın ne olduğunu bilmek. Kar eğer alış fiyatı alış fiyatı satış fiyatından küçükse olur. Satış fiyatından küçükse olur. Zarar da alış fiyatı satış fiyatından büyükse olur. Şimdi burada yapmamız gereken şey bu. Öncelikle bunun ne olduğunu bilmek. Sonrasında <clears throat> soruya dönecek olursak A marka televizyondan yüzde kırk zarar dokuz yüz lira ediyor. Şimdi biz A marka televizyonun fiyatının ne olduğunu bilmiyoruz. Yani maliyetinin, yani alış fiyatının ne olduğunu bilmiyoruz. Bunun için biz A marka televizyonun alış fiyatına A alış dersek tanesine yüz x dediğimizde diyor ki yüzde kırk zarar ile. yüzde kırk zarar ile burada ne olması lazım? yüz x'in yüzde kırk zararı olması lazım değil mi? yüz x çarpı kırk bölü yüz ne yapar arkadaşlar? Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda kırk x zarar yapacaktır. yüz x'ten yüz x'ten kırk x'i çıkardığımızda altmış x gelecektir. altmış x tanesini dokuz yüz liraya satış, satış yapıldığını göstermektedir. altmış x eşittir dokuz yüz diyeceğiz. altmış x eşittir dokuz yüz ise her tarafı altmışa böldüğümüzde bizim buradan x'imiz on beş gelecektir. E bizim alış fiyatımız yüz x'ti. yüz x'ti. yüz çarpı on beşten eşittir ne yapar? bin beş yüz yapacaktır. Sonrasında bize diyor ki dokuz yüz liraya dört tane satıyor diyor. O zaman bizim buradan satış fiyatını bulabiliriz. Neydi tanesi? dokuz yüz liraydı. dokuz yüz lira çarpı dört eşittir üç bin altı yüz lira yapmaktadır. Yani A marka televizyonun toplam satışı toplam satış üç bin altı yüz lira. Bunu sonra kullanacağız. Şunu şöyle yuvarlak içine alıyorum. Tanesi bin beş yüz liraymış. Şimdi toplam satış üç bin altı yüz lira. Tanesinin maliyeti neymiş? bin beş yüz lira. Yani dört tane satmış yine aynı şekilde, o zaman dört tane de alması gerekecek. bin beş yüz çarpı dört dediğimizde altı bin lira yapacaktır. Şu an bizim maliyetimiz A televizyonu için altı bin lira. altı bin T L toplam maliyet.
A için. Bunu da yuvarlak içine alıyorum çünkü bunu da ilerleyen zamanlarda kullanacağız. Şimdi geldik B marka televizyona. B marka televizyonda ne diyor? Diyor ki B marka televizyon yüzde otuz kar ile bin üç yüz liraya satılıyor ve sekiz tane satılıyor. Şimdi B marka televizyonun da alış fiyatını bilmiyorum. B alış diyeceğim. Buna da diyorum ki yüz Y işlem kolaylığı olabilmesi için. yüz Y dedim. Buna diyor ki yüzde otuz karla bin üç yüz liraya satıyor diyor. Bunun yüzde otuz fazlası ne olacaktır o zaman? yüz Y çarpı otuz bölü yüz ne yapar? Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda otuz Y karla satıyormuş. otuz Y kar. yüz Y'nin üstüne otuz Y eklediğimde ne olacak? yüz otuz Y olacak. yüz otuz Y eşittir bin üç yüz liraymış. yüz otuz Y yüz otuz Y eşittir bin üç yüz liraymış. Her tarafı yüz otuza böldüğümde ben buradan Y'yi on olarak bulabilirim. O zaman ne olacaktı? yüz Y eşittir yüz çarpı ondan bin lira olacaktır. Yani bir telefonun, özür dilerim, bir televizyonun maliyeti bin lira olacaktır. Kaç tane istemiş bundan bize? sekiz tane. bin lira çarpı sekizden ne olacaktır? sekiz bin lira toplam maliyet. sekiz bin lira toplam maliyet. Tele-, televizyonu bin üç yüz liraya satmıştık. bin üç yüz çarpı sekizden de toplam satışımız on bin dört yüz lira olacaktır. Satış. B için. Şimdi buradaki toplam kar veya toplam zararı bulabilmemiz için de yapmamız gereken şey şudur. Toplam maliyet eksi toplam satış. Eğer biz bunu bulursak toplam karı bulmuş olacağız. Şimdi sekiz bin lira artı toplam maliyet altı bin lira A televizyonu için. sekiz bin artı altı bin bize toplam maliyeti verdi. Eksi toplam satış dediğimizde de on bin dört yüz artı ve A televizyonu içinde üç bin altı yüz lira toplam satışımız var. Bu işlemi yaptığımızda sonucumuz şurası on dört bin yapacaktır. Aynı şekilde şurası da on dört bin yapacaktır. Baktık toplam toplam karımız sıfır lira. E o zaman biz diyeceğiz ki bizim karımız yoktur. Zararımız da yoktur. Yani işaretlememiz gereken şık ne kardır ne zarardır. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Güzel bir soruydu. Bir sonraki problem sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.